Epilasyon cihazlarının geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Her gün yeni bir şey çıkıyor.
Evet, inanılmaz bir noktaya gidiyor. Yani epilasyon da şu an en yaygın teknoloji diyot teknolojisi ve biz şu an altın standart denilebilecek bir diyot teknolojisini kullanıyoruz. Bundan sonrası artık nasıl ilerler, nasıl olur bilmiyorum ama biz çok ciddi Ar-Ge yatırımları yapıyoruz. Yani yıllık kazancımızın yaklaşık %30'unu Ar-Ge yatırımlarına harcıyoruz ve sürekli olarak üzerinde çalıştığımız teknolojiler var. Çok güzel bir noktaya gidiyor. Çok iyi bir yere gidiyor ve biz de bununla çok güzel hazırlanıyoruz. Yatırımlar yapıyoruz bununla alakalı.
Yüzde kaç başarısı var Omega'nın?
Omega'nın 4 seansta %90 bitiş garantisi var. 4 seansta. Ve şöyle söyleyeyim size, bunların içerisinde de bir sürü farklı sistemler var. Yani bunların hepsi teknik parametreler, dediğim gibi 50 amper, 100 amper, 1200 watt, 1600 watt sadece dermatologların kullanabileceği, 600 wattlık daha böyle erkek kuaförlerinin kullanabileceği şekillerde.